Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kahramanmaraş yöresine ait çok pratik ve çok lezzetli sömelek köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Derince bir kabın içerisine 1 su bardağı ince köftelik bulguru alalım. Üzerine 1 su bardağı sıcak su ekleyip karıştırarak kapağını kapatalım. Yaklaşık 10-15 dakika kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi 10 dakikanın sonunda bulgurlarımız şişti. Kolayca yoğurabilmek için tepsinin içerisine aldım. Üzerine 1 adet yumurta, 200 gram kadar kıyma, yarım su bardağı irmik, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar karabiber ve kimyon ekleyelim. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 dolu yemek kaşığı un ekleyip bir kabın içerisine biraz su alalım. Elimizi ara ara bu suya batırarak köftemizi iyice yoğuralım. Köftemizi yaklaşık 8-10 dakika kadar gördüğünüz gibi bu kıvama gelene kadar yoğuralım. Daha sonra yine küçük bir kasenin içerisine su alalım. Elimizi ara ara suya batırarak, cevizden biraz daha küçük parçalar kopararak yaklaşık serçe parmağımızın kalınlığında olacak şekilde yuvarlayalım. Ve tüm köftelerin şeklini verdikten sonra tencerenin içerisine bol miktarda suyu kaynatalım. Üzerine 1 silme çay kaşığı limon tuzu ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Ve kaynayan suyun içerisine köftelerimizi atalım. İlk aşamada kaşık değirmeyelim ki köftelerimiz dağılmasın. Hafifçe sallayarak kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra köfteleri parçalamadan hafifçe karıştıralım. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak yaklaşık 10 dakika kadar pişmeye bırakalım. Köftelerimiz pişerken bu sırada sosumuzu hazırlayalım. Ayrı bir tavanın içerisine 2 dolu yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritelim. Üzerine 1 dolu yemek kaşığı domates salçası ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım.
Daha sonra 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar kuru nane ve 2-3 kaşık kadar köftelerin haşlama suyundan ekleyelim ve karıştıralım. Köftelerimiz yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Kevgirle suyunu süzdürerek salçalı sosun üzerine alalım. İyice karıştıralım ve kısık ateşte 2-3 dakika kadar pişirip ocaktan alalım. Ve daha sonra köftelerimizi servis tabağına alalım. Üzerine birkaç kaşık kadar sarımsaklı yoğurt gezdirelim. Üzerine pul biber ve kuru nane serperek köftelerimizi sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi yapımı çok pratik ve az malzemeli harika bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.